Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy hayatıyla bugün yeniden karşınızda olacağız. Ve köy hayatında Sinan Usta'nın yanına geldik. Sinan abiyi tanıyorsunuz. Ne icatlar yapıyor, ne icatlar. Vay be Sinan abi. Ne yapıyorsun abi?
Sağ ol, hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
Allah razı olsun. Bu icatın ne abi? Bu ne?
Buggy.
Buggy ne? Nasıl ya buggy?
Buggy sat. Araç.
Allah Allah.
Tekerlekli araç.
Araç yapıyorsun.
Tabii.
Vallahi helal olsun abi ya.
Bu ön tarafı bu. Ön, ön dizgeci.
Sinan Usta bize e, bir e, ocak mı yapmıştın abi?
Evet.
Köy evimize bir tane ocak yapmış Sinan abi. Onu sizlerle paylaşacağız. E, ve bu videomuzda yemek de tabii köy evimize geçeceğiz birazdan. E, şimdi burada biraz daha videomuzu paylaştıktan sonra da köy evimize geçeceğiz. Orada da e, Sinan abinin yaptığı ocakla beraber. Abi göreyim ne? Ha, bu mu? Artık gözüm buna gittiği için abi bunu görmedim ben.
Aynen.
Ne yapılır? Nasıl olur bu?
Vallahi bu üst tarafı, bu da alt tarafı bak. Mesela
Bakın arkadaşlar.
bunu tezgah diye kullanabilirsin. Veya diyelim evet, istersen mesela diyelim ateş ateşi mesela ısındığında köz kalır ya.
He, onu öyle çevirdin, tezgah diye kullanırsın. İşte. Evet.
Köz kaldığı zaman bunu böyle çevirip közü de tepsi yapabilirsin ve tepsilik ne yapabilirsin mesela?
Altta. Şu anda bu bitmemiş hali daha bu iş gör...
Ya bir şey yok.
Değil mi? Bu boya moya oluyor mu yoksa?
Boya istersen yaparız, fark etmez yani.
Yani sen bilirsin ama.
Yanar, yanar yani.
Şimdi tam kendini göstermiyor bir de arkadaşlar ama bunun bitimine doğru şuraya görüyorsun.
Aynen.
Bu mangallık falan olur mu burası?
Aynen mangallık orası.
Mangal. Hem fırın hem mangal.
İstersen e, aynen.
Vallahi abi helal olsun ya.
Siz de büyük kazan da koyabilirsin buraya ya.
Helal olsun. Bu arada Sinan abinin e, de hesabı var. Var. Oradan da Sinan abiyi takip edebilirsiniz. Sinan Doğu muydu abi senin?
Evet.
Sinan Doğu yorumlar kısmına bakarsanız orada yorumlar kısmına kendi yorum yaptı arkadaşlar.
Aynen.
Oradan kendisini sabitledim. Direkt oradan YouTube hesabını görebilirsiniz. Bununla beraber sadece bu değil yani icatları e, maşallah var. Yani yetenek konusunda maşallah var.
Bak mesela tezgah mangalımız var.
Evet. E, evlerle ilgili, pencerelerle ilgili geçen bir şey yapmıştı. Daha önce sizlere bahsettim ben. Sinan abi geçen pencere yapmıştın ya, böyle korkuluk mu yapmıştın?
Zebra.
Çiçeklik bir de.
Ben zebra korkuluk. yirmi dört tane saksı alıyorum.
Çiçeklik. yirmi dört saksı.
Tabii.
Çok güzel bir şeydi. Ondan bir kere yaptı. Bayağı bir kişi istek, e, yoğun istek oldu.
Mesela saksılarımız burada bak, deneme deneyip takmaya götürüyor. Mesela bak buraya.
Bu, bun, bunun gibi kaç tane alıyor abi?
yirmi iki tane bunlar.
yirmi iki tane.
Evet, evet.
Hey maşallah.
Yerine geçiriyor.
Şimdi o bunu ha kanaldan görebilirsiniz.
Zaten kanalımda var benim ya. İz, izleyebilirsin orada. Nasıl taktım
Kanaldan görebilirsiniz arkadaşlar. Kanala girip de oradan görebilirsiniz. Gerçekten güzel bir şey yapmıştı. Son halini ben de orada izledim. Vallahi abi helal olsun ya. Emeğine sağlık. Gerçekten yani ben Sinan abi uzun zamandır tanıyorum ama ben e, daha önce gurbette olduğum için e, o kadar gel git olmuyordu. Ama sonradan geldiğimde ben buna en çok hayret kaldım. Bir de şey vardı abi sende. E, hızar makinesiyle bisiklete mi taktın onu?
Ha, onu da yaptık ha, o içeride.
Bisiklete taktı hızar makinesini. Nerede abi, duruyor mu?
Hızar makinesi yok ama sadece bisiklet var.
Çıkardın mı onu yoksa?
Ben söktüm onu.
Bisikletin arka tekerine taktı.
Sadece kendi orada.
Onunla beraber bir icat yaptı gerçekten. <laughs> O da çok güzel oldu.
Ha mesela bu bu da hesabında var mesela bak, tezgah makinesi.
Ne yapacaksın abi onu?
Tezgah makinesi matkap.
He.
Ben delik delmiyor.
<laughs> Vallahi helal olsun abi.
Mesela burada şey var. Daha önce bunu yaptık da YouTube'da yok yalnız bu.
He.
Bu e, damlama serme makinesi sarıyor. Hortum sarıyor tarlada.
Damlama sarma.
Aynen. Damlama serme makinesi bu.
Vay be. Helal olsun abim. Vallahi gerçekten yetenek işi bunlar ya. Gerçekten yetenek işi.
Yalnız bu video, videomuzda yok yalnız bu.
Daha yok mu? O daha gelecek o zaman.
Burada yok.
Gelecek o. Yani icat konusunda gerçekten daha neler neler yapıyor. Bitmedi. Bu aşamayı normalde ben size paylaşmazdım ama kendi e, Sinan abi ne yapıyor bunu aşama aşama yaptıktan sonra bir paylaşım yapıyor. Şu anda bu halde bize paylaşmak kısmet oldu.
Hayır bu, bu aracın ön, ön kısmı bu.
He, bize paylaşmak kısmet oldu.
Arka kısmı var.
İnşallah ocağımız da çok güzel oldu.
Motor kısmı var.
Ve bununla beraber Sinan abi e, su tesisatı işlerini de yapıyor.
Aynen.
Kaynak işi, su tesisatı işleri. Bizim köy evimizin e, su tesisatını hepsini kendisi çekti.
Gelsene.
Dediğimiz gibi bu şekilde e, geldik, ziyaret ettik, hem de sizlere e, bu şekilde göstermek istedik.
Tabii tabii hoş geldiniz.
Dediğimiz gibi yorumlar kısmından Sinan abinin e, profiline girip oradan ziyaret edebilirsiniz. E, daha nice icatlar gelecek, yani köy eviyle ilgili de olur. Buradan e, mesela ev hanımları severler böyle pencere kenarları olsun, demirler olsun, şeyler olsun, aksesuarlar olsun.
Tabii.
Devamı gelecek inşallah. Tüm detaylarla beraber Sinan abinin kanalında yeniden izleyebilirsiniz diyerek ocağımızı alıp götüreceğiz. Alıp götürdükten sonra da yine köy evimizde Senem Sultan'la beraber yemeğimize, Sinan abiyle beraber yemeğimize devam edeceğiz. Tam bitiş halini sizlere Sinan Usta <laughs> malzemeyi getiriyor. Ocağı getiriyor sağ olsun. Yeni ocağımızı şöyle bir yakınlaştırayım kendisini. <laughs> Bugün beni aradı aradı aradı. <laughs> Neye gelmedin diyor bak şimdi. Gel gel dedi.
Şimdi ocağımızı tam bitmiş halini sizlere paylaşacağız. Ve bununla beraber bence hiçbir yere ayrılmayalım. Çünkü e, İbrahim abimizin yeni köy evine fayans yaptı. Şimdi o tarafa doğru gideceğiz. Hem orada güzel görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Neyse şu, şu yukarıdan görüntüyü yapayım sizlere. İbrahim abimizin, abimizin yanına gideceğiz. O güzel evine fayans yaptı. Yeni köy evine. O güzel görüntüleri sizlerle paylaşacağız. O güzel bahçeyi sizlerle paylaşacağız. Ve e, dere yeniden gelmeye başladı. Bu derenin e, güzel görüntülerini de sizlerle paylaşacağız. Yemek yapacaktık ama yemeği biraz erken yaptığımız için yemek yetişmeyecek. Bu güzel görüntülerle inşallah videomuzu sonlandıracağız. Fakat İbrahim abimizin evinin oluşunu şey son halini izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi Sinan abimizle devam edelim. Daha sonra da köy evine doğru geçelim inşallah. Sinan Usta yani sonunda e, buluşabildik ha.
Tabii tabii.
Çağırdın çağırdın çağırdın. Gel abi. Heh, evet anne.
Sen gelmeyince biz geldik ya.
Ocak bu. Artık bunda nasıl yapabilirsin? Ona bakacağız.
Vallahi onu Sinan Usta bilir nasıl yapılacak.
Boyalamış.
Oraya mı götürelim?
He.
Evet yeni bu ama seyyar gibi. İstediğimiz yere taşıyabiliriz bunu.
Seyyar nereye istersen.
Artık bunun üzerinde hani şey olur mu?
Vallahi künefe yapıcı.
Ha, Sinan Usta.
Yarın künefe yapıcı üstüne.
Künefe. Hatay'ımızın meşhur künefesini inşallah yapacağız.
Dön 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 dön. Dön dön dön.
Merhaba. He, çok güzel.
Mesela.
He. Ha?
Yo gerçekten güzel.
Mesela bak. Tezgahı da var.
Evet.
He.
Bu öyle aynen.
Tezgahı. Aynen. Oturturum onu, kenarlarını düzeltirim. Heh, tamam.
Abi eline koluna sağlık.
Öyle doğru, haşire doğru, haşire daha güzel.
He,
Mesela
Ben dedi işte ben de Sinan abiye diyorum ya, gittim gördüm bir araba yapıyor düşün.
orada şey yapan, burada üstünde çevirirsin.
Küçük bir araba yapıyor.
He.
Motorlu motorlu.
bunu indirebilirsin aşağıya.
He.
Dedim Sinan abi dedim neler varmış sende bizim haberimiz yok.
Kö közde mesela pişirebilirsin.
Vallahi çok güzel olur.
Dediğimiz gibi arkadaşlar gerçekten Sinan abi de daha neler varmış biz görmedik.
Aynen.
Ama e, son videolarında kendini de az çok izledim. Gerçekten güzel e, şeyler varmış yani ev,
Dediğim gibi güzel künefe pişirir.
Aynen diyorum ya, şey oldu mu üstüne künefe yapacağım inşallah.
köy eviyle ilgili de e, yaptıkları, e, ocaklarla ilgili yaptıkları, yani bir araba filan şu anda.
Eline sağlık, çok güzel olur. Aa, vallahi üstüne bir kazan bile konur.
Buna da koy istediğin olursa demir çok kuvvetli.
He vallahi kuvvetli,
He kuvvetli.
Mesela hep köşemeden borusu da etli bunun.
sağlam. He.
Mesela lambalar çok kalın.
Yo, çok sağlam ya. Bu
Aynen çok güzel.
Üstüne beş yüz kilo kaldırır bu.
anne şeyi diyorum ben de, domates.
Salçası.
He, salçası olur üzerinde.
Aynen her şey olur.
He o da olur. Aynen.
Salçası olur, tuzu yoğurt, çorbası olur, tuzu yoğurt yapabilirsin.
Vallahi.
He, hepsini.
Ne bileyim, doyma yaparsın.
Bir de bu seyyar istediğin yere kaldır.
Seyyar nereye istiyorsan oraya götür.
Her istediğin yere gidersin.
Oraya götür.
Kulpları da bak kuvvetli yani.
He, kulplar da sağlam.
Mesela ateş bittikten sonra köz duruma geldiği zaman çevir onu.
He.
Sonra tepsiyi it. Künefe mesela pişirirsin.
Aynen he.
Bu künefe işi çok güzel burası bak.
Doğru söylüyorsun, künefe için birebir.
Aha.
E, derecesi var, düşürürsün bak iki, üç. Düşürme şeyi de var.
He.
Yani şeyine göre yani.
Aşağı indirme şey.
Közün ısısına göre düşürebilin kendini.
Vallahi.
Aynen.
Değil mi?
Yok, çok güzel.
Çok güzel olur.
Peki künefe bunun bunun içinde olup böyle koysak bunu böyle olur mu?
He. Tabii.
Nasıl yani?
Ha.
Yani burada.
Altında köz olacak.
Şimdi koyduk künefeyi böyle gittik.
Ateş bitti. Közle, közü serdin.
He.
Aleykümselam Ali.
Böyle ittin içine.
He.
He.
Abi böyle biraz çevirebilirsin yavaş yavaş tepsiyi.
Aynen.
Ama ısısı yüksek, yüksekse mesela yukarı kaldırırsın.
Düşürek derece.
Aynen doğru söylüyorsun.
Küçükse aşağı indirsin bir tane.
Aynen.
Mesela senin yaptığın bir şey vardı.
İki, üç kademe yani.
Bu tepsi olsun o üstten yakıyordun balığı falan yapıyordun ya.
He, he. Aynen.
Şimdi bunun üstüne bir şey koysan yine üstten yaksan bir de alttan yaksan yine aynı şekilde olur.
He. Doğru. Vallahi süper olur.
Aynen.
Süper abi, eline koluna sağlık.
Güzel. Eline sağlık.
Gerçekten çok güzel.
Şahane olur.
Dediğimiz gibi Sinan abiyle ilgili yorumlar kısmına bakarsanız sabitledim kendisini. Oradan e, kanalına girip e, destek verirseniz ve e, videoları izlerseniz arkadaşlar daha güzel şeyleri görebilirsiniz. Hem e, ev köy eviyle ilgili.
Aynen. Seyircilerimde bir rica olsa olur mu yani?
Buyur abi.
Yenlerden bir ricam olsa.
<laughs> Buyur abi. Destek.
Ee, kanalıma girip e, abone olup ve izleme yaparlarsa, beğeni ve yorum da atarlarsa çok sevinirim.
Evet. Destek, evet. Evet.
Size de hayırlı olsun bu.
Sağ ol.
Allah razı olsun abi. Eline koluna sağlık.
Allah razı olsun.
İyi günler kullan inşallah.
Çok teşekkür ettik abi. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ee, inşallah e, kullandığımız zaman videolarımızı izlersen oradan her zaman kendi şeyini de izlersin bari.
Aynen.
Burada yaptığın şeyi de izlersin. İnşallah dediğimiz gibi e, desteklerinizi de esirgemeyin arkadaşlar.
Tabii tabii.
Evet, ısırır köpek. Ve arkadaşlar İbrahim abimizin yeni köy evi e, çatı şeklinde yaptı. E, şu anda e, bitmemiş ama fayansını yaptı. Bu fayansını sizlerle paylaşacağız. Ve <laughs> güzel görüntülerle paylaşacağız. İbrahim abimizin kurt köpeği bayağı bir hastalandı. Hastalandıktan sonra da kendine geldi şu anda. <laughs> Dediğimiz gibi burası e, dayımların, yani babamın dayısının evi. İbrahim abi babamın dayısının oğlu oluyor. Tavşanlar nerede? Evet, tavşanlar burada. <laughs> Ne güzel tavşanlar var burada. Maşallah. Geçen gün bir tane e, şu renkte öldü. Acıkmışlar herhalde.
Amca, amca bize de tavşanları göstersene.
Köpek var, <laughs> korkarsınız.
Bir şey yapmıyor.
Yok, korkar köpekten, korkar. Ve e, ileride ise şimdi e, evin tam arka cephesinden sizlere göstereceğim. Fayans yapıldı arkadaşlar. Daha önce sizlere aslında bir çekim yapacaktım. Tam kaba inşaatken. Kısmet olmadı.
Tekrardan İbrahim abimize ve ailesine hayırlı uğurlu olsun. Bu da çok güzel bir ev oldu. Şey, mutfak hatırladıysanız bizim desenden, aynı mutfak deseninden. E, sadece iki kat, iki şey sarı olan iki kat olmuş ve etrafına metal şeklinde olmuş. E, bu metal şeklini bizlere aslında arkadaşlar tavsiye etmediler. E, ablam tavsiye etmedi. Neden derseniz bu metaller ise bir süre, süre sonra e, bu tezgah arasında kaldığı için ş-, e, sildikleri zaman bir süre, süre sonra tabii ki hemen değil, e, beyazlaşma oluyormuş. Öyle söylendi. Onun için ben e, bunu bu şekilde metalini almak istemedim. Evet, e, şeyden su çekimi var. Dereden su çekimi var tarlalara. Orayı paylaşacaktım ama traktör e, geri dönüş yaptı. İnşallah sabah videolarında sizlere güzel görüntüler orada paylaşırız. Ve e, yer fayansı aynen bu şekilde arkadaşlar. Bizdeki parke şeklinde İbrahim abinin de bu seçeneği, e, bu da çok güzel. Ben bunun aslında bir de siyah rengini görmüştüm. Siyah rengi ise çok toz tutar diye. Ondan dolayı da e, sonradan tercih etmedik. Ünite ise aynı bizim ünite. Hatırladıysanız. Asma tavan aynı şekilde, sadece orta göbekte bir değişiklik var. E, geri kalan hepsi aynı arkadaşlar. İbrahim abinin e, tercihi ise sadece oturma odasına bu şekilde bir tercih yaptı. Diğer odalara ise, koridora ise sadece karton piyer gibi şöyle bunu yaptı arkadaşlar. Bu da çok güzel olmuş. Gerçekten bu da çok gösteriyor kendini. Tabii ne kadar olsa da şu an kendini göstermez ama e, bitimiyle beraber inşallah Rabbim nasip ederse bitimiyle beraber inşallah daha güzel görünüm olacaktır inşallah. E, İbrahim abinin evinin de evi de tam e, arka, yani köyün bu cephesine baktığı için gerçekten burası da çok güzel bir görüntü var. Burada daha önce e, buğda ekilmişti. Buralarda sizlere çekim yapmıştım. Alt taraflarda çekim yapmıştım. Dere kenarlarında. Şu an gerçekten aşağıda çok güzel görüntü var. Ee, ne kadar da olsa orada güzel bir görüntü yapacağım. Ve onunla beraber inşallah tekrar dönüş yapacağım. Dönüş yapmamla beraber videomuzu aynen bu şekilde bitireceğiz inşallah. Buradan görüntü aynen bu şekilde.
Ve e, bitime yakın da inşallah İbrahim abimin evini de sizlere e, tam detaylı bir şekilde paylaşırız ilerleyen zamanlarda. E, buraya da e, lavabo banyo tarafı da aynen bu şekilde yapmış. Gerçekten bu da çok güzel. Yine tekrardan hayırlı uğurlu olsun. E, yer fayansıyla beraber bu normal fayans birbirine tam uyumlu olmuş. Ortası da çok güzel olmuş. Şöyle geçelim. Evet, gerçekten çok güzel olmuş. Ve İbrahim abimizin evi de aynen bu şekildeydi arkadaşlar. Uzun zamandır dediğimiz gibi sizlere paylaşmak istedik ama kısmet olmadı. Kısmet bugüneymiş. Tekrardan İbrahim abimize ve ailesine, çocuklarına, kendisine, hepsine hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde, güzel günlerde oturmayı nasip etsin inşallah. Yukarıdan da görüntü bu. Ve e, bahçede ise yine değişiklikler olacak. Görüyorsunuz kum gelmiş, toprak gelmiş. Toprak tüm bahçeye yayıldıktan sonra da bir çim ekimi olabilir. Şu an öyle düşünülüyor. Artık o bayramdan sonra olabilir. Ya Yaşar! Yaşar'ı biliyorsunuz. Ayrılmaz ikiliyiz. Nasılsın Yeter yenge? Hayırlı uğurlu olsun eviniz. Güle güle oturun inşallah. Yeter yengemiz İbrahim abimin, Allah razı olsun İbrahim abinin hanımı. Ee, kendisi söylemedim. Geldiğimde kendisi yoktu ama. Biri dedim geleceğim çekim yapacağım diye. Ve aynen bu şekildeydi. Şimdi e, kısa bir çekimler de yapacağım aşağıda dereden. Güzel çekimlerle beraber inşallah videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Ve hemen aşağı indikten sonra da zaten direkt karşımıza dere geliyor. Burada bahçede ekilmiş. Şu an bahçede herhalde bir şey yok. Mısır bile ekilmiş bahçeye. Biber nasıl olmuş burası siyah biber? Allah Allah. İlk defa gördüm ben bunu. Şimdi dere gelmesiyle beraber ben normalde dere geldiği zaman her zaman güzel çekimleri sizlerle paylaşıyorum. Ee, uzun süredir dere gelmedi arkadaşlar. Ondan dolayı e, bir sabah videosu paylaşmak istedim ama e, kısmet yarınaymış. Dere geldi ve güzel bir sabah videosunu sizlerle paylaşacağız inşallah.
Mısırlar da bayağı bir gelişti. Mısırlar artık sonlara doğru gidiyor. Buğday hasadından sonra şimdi mısır hasadı başlayacak. Maşallah bayağı bir geliyor maşallah. Bu görüntüler sabah çok güzel arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Sabahın o erken saatlerinde gün doğumuna doğru gerçekten mükemmel bir görüntü oluyor. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü. Yani huzur dolu bir görüntü. Bazen biz videolar dışında zaten gelirdik, burada otururduk. Bu suyun akışını, suyun sesiyle beraber gerçekten huzur bulurduk. Ve kısmet her zamanki gibi sizlere yine kısmet oldu. Buradan daha önce sizlere çekim yapmıştım. Traktör buradan kayışı bağlayıp buradan suyu çekiyor. Su çekmesiyle beraber tarlalara su gidiyor arkadaşlar. Şu an bir çekim olmuş. Zaten biraz önce sizlere paylaştım. Traktör daha yeni bitirmiş. Buradan aynen bu şekilde karşıdaki mısıra doğru gidiyor arkadaşlar. Ve orada maşallah bu aralarda bayağı bir rüzgar var. Aşırı derecede rüzgar var. Yukarıda fazla çekim yapmak istemiyorum çünkü ben kendim de videoları izlediğim zaman çok rahatsız edici bir ses var arkadaşlar. Ve bu güzel görüntüleri e, sizlerle paylaşarak arkadaşlar bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.